Herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. Ee, bir video daha çekmiştim bundan önce. Ee, eğitimin, eğitimde eğer temeliniz yoksa e, hani nasıl yapılır, yöntemler nasıldır, hangi dersler izlenir, hangi YouTube'da hangi hocalar dinlenir, hangisini takip edilir ondan bahsetmiştim. E, bunda da eğitime, eğitimde işte temeli olup da altmış beş net ve üstünü hedefleyenler için yapacağım. E işte eğitimde nasıl altmış beş net ve üstü nasıl yapabiliriz, e, nasıl bir yol haritası çizmemiz lazım ve bunun e, yöntemleri nelerdir ondan bahsedeceğim. Umarım işinize yarar deyip hemen başlayalım. E, notlarımızı her hafta muhakkak tekrarlamamız lazım. Her hafta bir deneme muhakkak çözmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü eğer eğitimde altmış beş net üstü yapmayı hedefliyorsanız, çünkü artık belli bir yere gelmişsinizdir. Bazı şeyleri artık e, yalayıp yutmuşsunuzdur diye düşünüyorum. E, çünkü haftada bir deneme çözmek bize hız katacaksın. Düşünsenize daha e, sınava çok var. Şimdiden haftada bir deneme çözmek. E, şimdi haftaya sınava kadar tabii ki her hafta bir deneme çözmeyeceğiz. Ondan da bahsedeceğim. Belirli bir zaman sonra, çünkü bir ay e, haftada bir deneme çözmek, sonra belirli e, serilerle deneme çözmek bize çok daha farklı yöntemler ve hızlar katacaktır. Ondan da bahsedeceğim. Dediğim gibi haftada bir deneme çözmek, takıldığınız yerden bol bol soru çözmek, e, bunlar da önemli. Takıldığımız deneme çözüyoruz ya, takıldığımız yerden muhakkak bol bol soru çözmemiz gerekiyor. Çözüp tekrara dönüp tekrar denememize çözeceğiz. Notlarımızı takıldığımız yerlerden alıp e, soru çözeceğiz ve notlarımızı tekrarlayıp deneme çözeceğiz. Böyle böyle yani altmış beş ve üstüne çıkmayı hedefleyeceğiz. Arkadaşlar altmış beş net üstüne çıkabilirsiniz ama ondan sonrası biraz sıkıntılıdır. Neden sıkıntılı? Detaylar başlıyor. E, deneme çok sözel, e, yani nasıl pardon e, eğitim çok sözel bir ders. E, onun için terimler çok fazla. Hani bazı yerleri unutabiliyoruz. Tekrarlamamız onun için olacak. Detaylar da biraz daha böyle altmış beş ve yetmiş beş ve yetmiş, hani yetmiş ve yetmiş beşin üstüne çıkmak, çıkmamız için olacak. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi şuraya bakalım. Her bir ders için hızlı tekrar videoları dinle, videoları dinleyin. Şimdi her hafta deneme diyorum ya. Şimdi her, diyelim ki bir ay boyunca ve iki ay boyunca siz sürekli her hafta bir deneme çözdünüz. Tekrar yaptınız, soru çözdünüz. Bunlara biraz böyle bir ara vereceksiniz. Sonra her, her bir dersin, her bir ders için hızlı ders e, videoları vardır. Mesela hızlı tekrar videoları vardır. Onları dinleyeceksiniz. Onları her ders için ayrı ayrı dinleyip bir tane soru bankası veya e, yani deseniz ki hocam işte ben soru bankası çözmek istemiyorum, denemeden gitmek istiyorum. Deneme ders e, yani ders denemesi çözün öyleyse. Eğer soru bankası çözmek istemiyorsun, ders denemesi size aslında eksik olduğunuz noktayı da belirleyecektir. O daha da bir mantıklı aslında. O da onu da yapabilirsiniz, soru da çözebilirsiniz. Bu size kalmış.
Kısa kısa notlar çıkarın. Her gün görebileceğiniz bir yere asın. Mesela her gün nereye uğruyorsunuz? Herkes muhakkak her gece dişini fırçalar. Bence dişinizi fırçaladığınız kısma asın. Dişinizi fırçalayana kadar oraya bir göz atın. Veya uyuduğunuz zaman başınızın önünde kalsın. Ee, ya da uzandığınız zaman hani şöyle bir dinleneyim, bir uzanayım diyorsanız orada göreceğiniz bir yere asın. Gözünüz muhakkak takılacaktır. Orada o kısa notlar her, her zaman göre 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 artık size hem tekrar olur hem de belirli bir zaman sonra göz aşinası olur. Aa ben bunu biliyorum. Aa ben bu böyle artık hani onu artık göre göre ezberleyeceksiniz. Ee, öyle olacak. Bunun faydası da böyle. Şimdi şuraya bakalım. Kısa bilgiler veren hocaları dinleyin. Kısa bilgiler, detayları veren ben birkaç hocadan size bahsedeceğim. Muhakkak sizin de bildiğiniz hocalar vardır. Onlardan dinleyin, küçük notlar çıkartın. Dediğim gibi görebileceğiniz yerlere asın. Tekrar yaptığınız zaman onları kullanın. Soru çözdüğünüz zaman yanınıza bırakın. Yani bunları yapa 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 netlerinizin zamanla daha fazla arttığını göreceksiniz. Çünkü altmış beş ve net üstünü yapmak için dediğim gibi biraz daha detaylara girmemiz gerekiyor. Çünkü biraz daha ince bilgiler lazım. Ee, ince bilgiler e, olmasa hani bir yetmişe, hani altmış beşin üstüne çıkmak biraz sıkıntılı olacaktır. Ben birkaç tane hoca yazdım burada. Hani e, eğer ki sizin de bildiğiniz hocalar varsa e, videonun altında e, muhakkak yazmanızı, yazmanızı rica ediyorum. E, başka dinleyen hocalarımız, hani başka hocalarımız veya arkadaşlarımız da varsa e, onlar için de bir hani ön fikir olacaktır. Ama onlara da yardımcı olmuş oluruz. E, ben Metin Şer'i yazdım burada. Ö Y T'de mesela materyalde, bir de program ve sınıfta çok güzel detay bilgi verir. Ben de birkaç tane not çıkarmıştım. Hatta size gösterebilirim şöyle. Mesela şunları ben çıkarmıştım. E, kendim çık kaç tane e, Cüneyt Hoca'nın da var içinde ama hangisi hangisine ait onu bilmiyorum ama galiba şundan. Mesela şöyle bakın, ben çemberi, akvaryumu, işte rulmeni, bir de e, konuşma halkasını hep karıştırırdım. Şöyle çarşaf notlara da yazabilirsiniz. Böyle ben e, bir tane denemenin arkasını değerlendirmek için yazmıştım. Şöyle asar, asabilirsiniz. Böyle bakıp tekrar edebilirsiniz. Dediğim gibi böyle ince notlarınız varsa, eğer gördüğünüz bir yer varsa orada asıp sürekli görmek ve elinizin altında bırakmak size hız katacaktır. Hani göz aşinası sağlayacaktır. Daha iyi olur. Tabii ki takdir sizin. Salih Yıldırım var. O da gelişim, öğrenme ve rehberliği anlatıyor. O da detay anlatıyor. Mesela canlı hocalar var. Canlı şey e, canlı hocalar var. Cümleye bakın. E, neyse e, şöyle e, mesela Instagram'da e, canlı e, e, ders anlatan hocalar var. Canlı şeyler yapıyor, programlar yapıyor. Orada mesela sorular çözüyor. Orada da notlar çıkartabilirsiniz. Ben çoğusunu mesela oradan e, dinleyerek ufak ufak küçük notlar çıkarmıştım. Çok çok işime yaramıştı. E, şimdi ölçmeye de bakalım. E, Tufan Genç var, Cüneyt İlktuş, bir de Özgür Hoca var. Özgür Hoca da ölçmede gerçekten çok iyi. E, çok güzel notlar, hani e, eğer ki çok e, istatistikte mesela çok güzel e, bilgileri var. Çok güzel soru tarzını çözüyor. Ölçmede bir tek bir de onu e, dinlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel anlatıyor. Cüneyt Hoca da mesela e, o da canlı yayınlar yapıp e, pratik bilgiler veriyor.
E, Tufan Genç hocamız da Instagram'da mesela çok yapar. O da kendileri yapıyor. Bir de İSEM T V bu yıl biraz daha aktif. E, İSEM T V hocalarımızın Instagram hesapları var. Orada sürekli soru çözme kısımları var. Onlar o detay kısımları, hani size yarayan kısımları oradan da bakabilirsiniz. Benim hocam da bu yıl öyle bir proje yapıyor. Yani oradaki hani takip ettiğiniz hocalar varsa orada sadece onların işte canlı e, ders videolarını ve soru çözümlerini orada yapabilirsiniz. Hani oradaki pratik noktalar alabilirsiniz. Bir yere yazabilirsiniz. Dediğim gibi İSEM T V hocaları da var. Onlar da bugün hem tahtada hem de e, pratik noktalar verebiliyorlar. Benim dediğim bunlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela size biraz kaynak da göstermek istiyorum. E, muhakkak e, kaynak da ön bilginiz olması gerekiyor. Ben size şöyle iki tane kaynak göstermek istiyorum. Şöyle hem benim hocamım var. Şöyle bırakayım bunları. Bir de size ders denemesi de göstermek istiyorum. Şunları da alayım. Biraz şey olacak ama şöyle göstereyim bunları. Arkadaşlar ders denemesi dediğim şunlar. Ders denemesi gelişimin, ölçmenin şöyle tekrar videolarını dinleyebilirsiniz. Hani şey, tekrar derslerini için hani yapıyorsunuz ya, diyelim hani hemen bir an önce bir tanesini tekrarını yaptınız, hızlı hızlı bir çözdünüz, hemen şöyle bir on tane e, videosunu hani çözdüğünüz zaman on tane sorusunu çözebilirsiniz. Mesela ölçmede on iki tane soru çıkıyor. Hemen hızlı hızlı hocayı dinliyorsunuz ya. O hızlı ders e, dinleme ve tekrar videoları dinlemediğiniz, dinlediğiniz zaman arkasında bunları çözdüğünüz zaman size pekişecektir. Hem diğer dersin videosuna geçtiğiniz zaman arkadan da bunları çözdüğünüz zaman e, hani unutmanızı engelleyecektir. Size unutmanızı ve tekrar yapmanızı sağlayacaktır. Şimdi burada bunlar da var. Bunları böyle bırakalım göstermek için hani şu yaptım. Hani bilmiyorsanız bunlar da ben yargını almıştım. Tabii ki başka e, yayınları da var, alabilirsiniz. Şimdi olmazsa olmaz da eğitimde e, P G M'in seti var. Ben onu almıştım. E, bu gerçekten P G M seti çok memnun kaldım. Çözdüm bazılarını, çizmedim. Bazı kısımları yetiştirememiştim hani geçen yıl. E, bu yıl inşallah bitireceğim bunları. E, işte ben bundan çok memnunum. Hani size tavsiye ederim. Bunu bir çözebilirsiniz. Bir de benim hocam yayınları bana çok soran var. Hocam memnun musunuz? İşte tavsiye eder misiniz? Arkadaşlar şöyle aslında e, ne kötü diyebiliyorsunuz ne de iyi diyebiliyorsunuz. İçinde hem çok kaliteli e, sorular da var hem de hiç sınavdan uzak olan sorular da var. Yani e, ben birinci olarak P G M'i tavsiye ederim. İkinci olarak da hani alternatif olarak bunu alabilirsiniz. E, yani <laughs> güzel sorular da var. Biraz e, bir tık daha zor ama sınava e, işte dediğim gibi hem ne güzel diyebiliyorsunuz ne kötü diyebiliyorsunuz. Bir tık daha biraz daha zor. Hani belki hocalarımızı dinledim. Hani kendileri de diyorlar, hani yazarları da diyorlar. Hani bir tık daha zor sorduk. İşte bunları çözdüğünüz zaman işte sınavı daha iyi yaparsınız söylüyorlar. Hani takdir sizin. Ben öneririm, hani isterseniz ikinci olarak bunu çözebilirsiniz. Hani yedi iklimin yayını da var. yedi iklimin de bir de işte yargının da var. Onlara bakmadım. Sadece elimde bunlar var. yedi iklim seti de var bende, iki bin on beşe ait. Hani iki bin on beş biraz daha hani basit kalıyor. Onun için göstermek istemedim. E, kaynaklar da böyle. Umarım işinize yarar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.